Bir gün bir civciv varmış. Sarı renkliymiş. Ama kaybolmuş. Bu civcivi aramışlar. Aramışlar ama bulamamışlar. Sahibi ağlamış. Bulamamışlar. Sarı civciv kayboldu. Ama nerede bilinmiyor. Bir sürü şüpheli var. Şüphelilerden biri bakkal. Diğeri yok. Bir bakkal şüpheli. Yorumlara kimden şüpheleniyorsanız veya sarı civcivin kaçtığını düşünüyorsanız söyleyin. Bulalım. Sarı civciv sahibi mutlu edelim. Bye bye.